12 Şubat Belediye binasının önünde Kahramanmaraş merkezinde mobil kliniğimizi kurduk. Allah'ın izniyle hizmetimize başladık. Ekibimizde yaklaşık 25 sağlık gönüllülerimiz var. Şu an 14 tane hekimimiz var ve diğer sağlık personelimizle birlikte hizmet vermeye başladık. Sizin yardımınızla birlikte adeta mobil kliniğimiz hastane fonksiyonu görüyor.
Burada her türlü hastalarımıza şu an itibariyle tedavi edebilmekteyiz. Sedyelerimiz, cerrahi bölümümüz, dahiliye bölümümüz, çocuk bölümümüz içeride kurulmuştur. 7/24 buradaki vatandaşlarımıza, afetzedelerimize hizmet vermeye hazırız. Ayrıca 3 ayrı mobil araçlarımızla çevredeki ilçelere, köylere gitmekteyiz.